İki hükümetin IŞİD'in rehin tuttuğu Kenji Goto ve Yemenli pilot Kesasabi karşılığında cihatçı Sacide El-Rişavi'nin serbest bırakılması konusunda anlaştığı bildiriliyor. Japonya Başbakanı Abe, IŞİD'in ikinci bir ultimatom vermesi nedeniyle derin bir öfke duyduklarını belirtti. İsrail'e ait askeri araca füze saldırısı düzenlendi. Çok sayıda asker yaralanırken İsrail-Lübnan sınırına ateş açarak karşılık verdi. Saldırıda bir Birleşmiş Milletler askerinin öldüğü bildiriliyor. Saldırıyı Hizbullah örgütünün askeri kanadı İslami Direniş üstlendi. Başsavcı Murillo Karam, stajyer öğretmenlerin belediye başkanının talimatıyla polis ve mafya tarafından kaçırılıp yakılıp parçalarının nehre atıldığının anlaşıldığını açıkladı. Karam, altmışı polis, doksanın üzerinde kişinin gözaltına alındığını belirtti. Atina'da yeni hükümet ilk kabine oturumunu yaptı. Başbakan Tsipras ülkesinde önemli bir dönüşüm olacağını kaydetti. Avrupa Birliği'nin Moskova'ya karşı olası yeni yaptırımlarına ise sıcak bakmadıklarını belirtti. Tsipras yeni yaptırımların Yunan hükümetiyle görüşülmediğine dikkat çekti. Güney Sudan'da hükümetle isyancılar arasındaki barış anlaşmaları kapsamında yüz elliye yakın ilk çocuk asker grubu serbest bırakıldı. Ülkede çocuk askerlerin toplam sayısının üç bini geçtiği tahmin ediliyor. Kim Jong-un, İkinci Dünya Savaşı'nın sona erişinin yetmişinci yıl dönümü için dokuz Mayıs'ta düzenlenecek kutlamalara katılmak üzere Moskova'ya gidecek. Kim'in katılımına Güney Kore şüpheyle yaklaşırken Rusya davete olumlu cevap verildiğini açıkladı.